Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Kahramanmaraş Yedikuyular Kayak Merkezi hakkında kısa bir video hazırladım. Kayak merkezine şehir merkezinden 15-20 dakika içerisinde araçlarla gelinebilir. Araçlarla tesise giriş ücretli. Yine arkadaşlar burada konaklamak için bungalov evleri var. Burada konaklanabilir. Videomu izlemeniz dileğiyle diyerek sizleri videomda baş başa bırakıyorum. Araç ücretlerini ödüyoruz. Tesisin bulunduğu alanlar. Ambulans sürekli burada görev halinde. İleride kafeteryası mevcut. Jandarma birimi var. Kayak merkezinin merkezi orada. Yine burada park alanları. Hafta içi olmasından dolayı çok aşırı bir yoğunluk yok. Burada gişeler mevcut. Kayak kiralama alanları var. Arkadaşlar tesis içerisinde, otopark sınırları içerisinde yangın tehlikesinden dolayı mangal, piknik, semaver gibi her türlü faaliyetin yasak olduğu yazıyor. Ona göre gelecek olan arkadaşlarımız tedbirlerini alırsa iyi olur. Mangal için tesisin dışında alanlar yapılmış. Oralardan istifade edilebilir. Yine burada da gişeler var. Ustam ne kadar kızaklar?
50 TL hocam.
50 TL. Toplu olursa indirim oluyor değil mi?
Olur.
Tamam, teşekkür ettik. Sağ olasın bakayım. Arkadaşlar buradan kızakları kiralayabiliyoruz. Arkadaşlar şu an yürüyen banda binmeye çalışıyorlar. Burada kayaklar için pist var, alan var. Yukarıdan kaptırdık mı aşağı doğru gelebiliyorsun. Şu an yeni yeni hazırlık yapıyorlar.
Hızlı olalım arkadaşlar.
Evet, geliyorlar. Hadi aslanlar. Oo! Ben geçtim. Evet, yeni yeni şehir dışından araçlar gelmiş, otobüsler gelmiş. Onları da buraya park etmişler. Evet arkadaşlar, şu an teleferikteyiz. Şu an aşağıda tesisler gözüküyor. Yukarıya çıktık biz teleferikle. Burada bekleme alanı var. Belli bir süre burada bekleyip daha sonra tekrar teleferikle aşağı ineceğiz. Hemen şu yan tarafta mangal yapmak isteyenler varsa onlar için ayrı bir alan yapılmış. Yine park alanı bayağı geniş bir alan. Orada otobüsler var ileride. Bunlar şehir dışından gelen araçlarımız. Genelde Antep, Hatay, Adıyaman, Malatya yakın şehirlerden gelen araçlar var. Gelip görmenizi tavsiye ederiz.